Olsam da yani hayatım belki ilk başta Elif'le başladığım.
Tamam, diğerini.
Şöyle, sevmediğimden değil aslında Öykü Hanım.
Tamam.
O hala içinde sanki herkesi düşman olarak gördüğü için
Hayır, orada tutma. Orayı bırak.
Ama
benim
Hadi tamam, yakala
anne.
hala düşman olarak görüyor.
yakala, tamam yakala.
Ki benim hiçbir düşmanlığım olmadı.
Ama anne tutamayayım, sonra donuyor. Ben onu tutarım.
Her zaman mutlu olsunlar, destek de olayım.
Tamam hadi öyle yap, tamam.
Elif'in yanlış varsa Elif'in yine yüzüne söyledim.
Ay, ay gibi.
Yazdığımı hatırlıyorum yazdım da.
<laughs>
Dedim ki Elif benim senin kişisel problemlerim var dedim.
Aha yakaladı.
Yanlış beni ilgilendirmiyor.
Bırak bırak civcivi, yakalandı civciv.
Hep açıklayarak ilerledim.
Ay aferin ona.
Ve şunu fark ettim aslında. Elif işte insanlara böyle yapacaksın, edeceksin
Cicim annesi babası. Anne,
Hı.
konuşmazdı.
annesi babası.
Ama işte sosyal
Anne.
He, annesi
medya
Baba.
babası.
gücü dolayısıyla belki de bu
Bu
Onu da yakala.
şekilde yaptı.
Oltayla yakalayacaksın.
Ama kızlara minik bir şey söylemek istiyorum, içimde kalıyor.
Olta olta olta. Hadi bakalım.
Ay.
Ya <laughs> sen onu bile tutamıyorsun.
Yani Sema ve Şeyda. Gerçekten o Twitter'da insanların yazdığı cümleler direkt olarak duyulunca sanki onların cümlelerini alıp geçiriyormuşsunuz gibi.
Tek elle nasıl yapacaksın? Hı. Tamam şimdi bırak o elini. Civciv havada sallansın.
Bu şekilde anlıyorum.
Ana civciv sallandı.
Ben öyle Ben de böyle anlıyorum abi çünkü
Tutuldu civciv.
Şimdi bu
yani geriye dönüyoruz abi.
Al Ezel. Şimdi bunu vur. Hadi dubaları vur çabuk.
Önümüze bakalım birazcık diyorum.
Yarıştasın şu an. Yere doğru.
Ya illa böyle çünkü artık ilişkide belli boyuta geliyorlar.
Ay yavaş. Ay beni vuracak. Ay! <laughs>
Yani iyi ki varken birini geri durumda değiller.
Ya yere doğru. <laughs>
En azından bizden kaynaklı. O yüzden daha rahat
Ezel. Yere doğru yapacaktın. Bunları vuracaktın. Beni vurdun. Bunları vuracaktın. Nasıl korktum ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir daha.
Dur top bul, top bul hemen.
Bizim açık bir konuşuyor da ben şöyle bir yorumda
Nerede top?
Bir daha.
bulundum.
Çabuk. <laughs>